Ben nefes alıyorum, sen dalgalan. Şanlı bayrağım hiç durmadan. Şehidim sen, rahat uyu. Nöbetteyiz göz kırpma.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte The Room serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi burada hatırladığım kadarıyla mazgal gibi bir yerimiz olması lazım. Şuralarda bir yer. Heh, burada. Şimdi burada size telefonunuzun jiroskop ayarı gibi hani dediğim şekli, ben telefonumdan oynuyorum bu arada. Orayı kullanıyorsunuz. Sonra bak şurayı çevireceğiz. Sonra bunu oraya sokacağız. Çevirdikçe orayı düzelteceğiz. Bu arada diğer save kayıtlarımdan da videoda hani video çok uzamasın diye oralardan da oynuyorum. Ki yolları bulabilmem için. Şimdi şuna basalım. Hemen şuradan bir ayarlasın. Şimdi kılıç. Şimdi şuradaki şeye baktığımızda bakın yine şurayı oynatarak alengirli calengirli işlere gireceğiz galiba. Ama ondan önce bir şey var mıydı? Şu an pek hatırlamıyorum ama şuraya tıklıyoruz. Sonra bunu açıyoruz. Ondan sonra şunu oynatarak şuradan şöyle bakarak şunu tamamlıyoruz. Tamamladık. Bir kılıç. Şimdi şurada ortadaki dediği şu kılıcımızı güzelce oturtuyoruz. Evet, ondan sonra gezegenler çıkacak şimdi. Tamam. Bunları hareket ettireceğiz. Şimdi burada telefonumuzun hani arama yeri var ya. Orası gibi bir yer açıldı. Bunun kodunu şuraya bakarak alacağız arkadaşlar. O şekilde. Tamam, hemen girelim. Böyle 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 böyle. Şu an eminim ama. Şuna basalım. Ha, tamam. Oraya da basmak gerekiyordu. Onu unuttum. Şimdi burası oynuyor. Bir daha basacağız şimdi. Bakalım bir diğer yerimizi bulalım. Bu arada ben sesi kısayım. Hemen tamam. Sesi şu şekilde yeter. Şimdi ondan sonra bir tane daha numara var. Şurada gördüğünüz gibi o da Y şeklinde.
Tamam. Bunu da açtığımıza göre burası tam yerinde durdu. Tamam. Şurada gezegenlerimizin şekilleri var. Hem buradan sonra ne yapacağımızı unuttum. Ha, bunu az önce ayarlamıştık. Ben bir bakıp geleyim. Bir araştırayım. Arkadaşlar videoyu durdurduktan hemen sonra hatırladım. Tamam. Araştırmaya gerek yok. Şimdi şuraya bir daha geçelim. Şurayı da tamamlamamız gerekiyordu. Ben bunu unuttum. Heh. Tamam. Şimdi burayı tamamladıktan sonra burada bize altından bir şey veriyor. Bunu şuraya yerleştiriyoruz. Ondan sonra bu gidiyor. Ve biz buradaki şeyle kalıyoruz. Bunu şimdi döndüreceğiz. Galiba hatırlamıyorum pek ama. Ha bak, bunu döndürdüğümüzde ortadaki şey de dönüyor. Buna göre burada bir şeyler yapacağız. Şurada bir şey daha mı var? Ha, o şeymiş, imzaymış şimdi. Aha, bakın burada bir kule var. Şimdi ben bu kuleyi şu şekilde düzeltemiyor muyum? Tamam. Hemen şuraya geçelim. Tekrardan şöyle bir yapalım. Şimdi çok az bir yeri kalmış. Ya ben ipucu alayım bir. Wooden frame. I can see clear through it. It's that another pattern. Wooden. Tahta bir şey. Ha, tahta dediği bu mu ya? Bu mu ki? Yok. Bakalım peki.
Yok, sana tıklamadım aga. Lan. Ha tamam, bir şey olmamış. Ben buraları çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Ben buraları biraz daha uğraşayım, keserim. Bulduğum zaman devam ederiz kayda. Evet arkadaşlar, buldum. Şimdi burası bize bir şu orta yerler fark ettiğiniz gibi 4 ve 3'lük bizim burada telefon numarası dediğimiz yer gibi. Hatta kodunu da az önce çözdüm. Ha dur, bu değil, doğru. Şu aga, aha çözdüm, boşa gitti. Şimdi 2 saat tekrardan mı uğraşacağım? Heh tamam. Bu şekilde. Ondan sonra böyle bir yer açılıyor. Ve içinde bir null element, bilinmeyen bir element olan, yani içinde bilinmeyen bir element olan bir şey. Enerjik bir şey bu. Sürekli hareket ediyor. Ne zorun var aga? Şimdi bunu hareket ettirmemiz mi gerekiyor? Buraya geldik. Ne oldu? Heh. Şimdi semboller var. Bunları oynatıp mı eşleştireceğiz? Ne yapacağız? Heh. Aa, ne oldu? Aa, sadece buraya geldik. Seni böyle, seni böyle, seni de böyle yaptım. Aa, bizim hep o gördüğümüz işaret. Buralardan bir şekilde onu mu tamamlamaya çalışacağız? Ne yapacağız acaba? Şu an. Ha dur, şununla bir bakayım. Yok. Burada da göremediğim bir şey yok. Ne yapacağım ben şimdi? Heh. Ha, bunu buraya koyacağım. Tamam. Evet. Heh. Bir kapı açıldı. Bizi içine doğru çekiyor. Aha. Aha.
Evet. Evet arkadaşlar. Bugün size bu oyunu bitireceğim dedim. Ve sözümü de tuttum. Oyunu bitirdim tamamen. Yani diğer The Room'un diğer oyunlarını da bitireceğim, size söz verdim. Bitireceğim hepsini. Diğer ikinci oyunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Buradan beni destekleyen, bu oyunu oynamamı sağlayan Furkan abime de buradan ayrıca çok teşekkür ederim. Yani sonsuz teşekkürler hepinize. Beni de çok iyi desteklediğiniz için. Çok iyi yorumlarda bulunduğunuz, videolarımı beğendiğiniz, beni heveslendirdiğiniz için. İkinci oyunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.